Merhaba, Doktor Pınar Doğan, Anesteziyoloji ve Reanimasyon uzmanıyım. Diş tedavilerinde genelde lokal anestezi tercih edilir. Ancak bazı hasta grupları lokal anestezi ile tedavi edilemez. Diş tedavisi yapılamaz. Bu hasta grupları 0-7 yaş arası iletişim kurulamayan çocuk hastalar, zihinsel ve fiziksel engelli hastalar ve ileri derecede öğürme refleksi olan ya da diş hekimi korkusu olan yetişkin hastalardır. Bu hastalarda sedasyon ya da genel anestezi tercih edilir. Sedasyon anestezisinde hastaya damar yolu açılır. İşlem boyunca ilaç verilerek düşük dozlarda hastanın uyku hali sağlanır. Sedasyonda hasta hafif bir uyku halindedir. Komutlara yanıt verir, bilinci açıktır ama uyanınca herhangi bir şey hatırlamaz ve bu arada kendisi soluk alıp verir. Genel anestezi yönteminde ise hasta derin uykudadır. Komutlara yanıt vermez, kendisi solumaz. Anestezi ekibi tarafından bir cihaz yardımıyla solutulur. İşlem bittikten sonra özel ilaçlarla uyandırılır, kendi solunumu gelir. Her iki anestezi türünde de hasta anestezi öncesi hazırlanmalıdır. Kan tetkikleri istenir, akciğer grafisi, EKG istenir ve anestezi uzmanı tarafından değerlendirilerek anestezi alıp alamayacağına karar verilir.